Al şu an.
B geliyorlar, B geliyorlar.
Tamam. Burak dön sen, ben bir de aldım. Miko sen oradan oyna.
Düşman görüldü.
Miko gel.
Rakip öldü.
Aynen.
Oğlum Burak.
Lan adam şeyde Heaven Heaven.
Burak.
Bir tane Heaven var. Kanka Heaven lan.
Yukarıda.
Heaven, Heaven, Heaven.
Yukarıda.
Ha.
Yes. Tamam.
Yakmayı da atarım direkt. Başlarsa.
Buraya bomba geldi.
Beni kapattılar kuş.
Ses yok.
Gelin mi yanına?
Ben yine attım. Miko sendeler.
Ulan nasıl? Bitmek üzereyken ölebiliyor mu ya böyle? Allah Allah.
Kanka bir smoke salladım. Araba geldi. Şeyini
A'yı bıraktım, B'ye geldim.
Tamam kuş yok.
Burak.
Ya.
Git bakıyorum ben.
Burak, Burak oldu sende.
Abi 200 IQ.
Aa, adam uğraşladı.
B temiz.
Ben duman indi attım.
Geleyim mi?
Miko hafiften arkalıyor. Burak yaktım kanka. Burak yanıyor, kaç.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Canaz önerim. Canaz Canaz.
Bu kadar ya.
Öldü. Al Sabat.
At duvarını, var mı duvarını?
Yok ki.
Yok, tamam. Ay o buzu keşke Spike'ın oraya saydım.
Duvarı şey at.
Tamam ben yattım. Yattım buraya.
Tamam kanka.
Tamam bizim çocuk aldı.
Ah.
Bir düşman kaldı.
Tamam ben de buradayım. Helal.
Helal.
Çok iyi. Çok iyi.
Ben de
Ya üf. 90 vurdum da can basmıştır o.
Cam basacağım sana.
Kuş.